Birbirinden ilgi çekici konularıyla Kuşak ve Yol Dergisi yeni sayısında da dopdolu. Çağları aşan dostluğun izi. Tarihi İpek Yolu'nun kuruluşundaki Türk ve Çin işbirliğinin hikayesi. Pekin Büyükelçisi Abdulkadir Emin Önen'le çok özel röportaj. Ekonomiden kültüre, turizmden diplomasiye, Türk-Çin ilişkileri. İpek Yolu'nun yağmur kenti Rize. Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin'le Rize ve Çin turizmi hakkında konuştuk. 2000 kilometrelik tarihi Çin kanalı, gelişen Çin ekonomisinin şifrelerini taşıyor. Türk deri sektörü Çin'de büyümek istiyor. Sektörün öncü ismi Mehmet Ali Dinç'ten önemli bilgiler. Türkiye'deki konut satışlarında Çinli sürprizi. Ligarba Grup Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Karslı'dan Anadolu Ajansı'na özel açıklamalar. Binbir derde deva geleneksel Çin ilaçları. Her şeyi kapsayan şehir, Guangzhou ve birbirinden ilgi çekici birçok konu Kuşak ve Yol Dergisi'nin yeni sayısında.